Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzetli, pişi tadında harika bir kahvaltılık tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak her zamanki gibi malzemeleri saymakla başlıyorum. Tarifimde yirmi beş gram beyaz peynir, yirmi beş gram kaşar peyniri kullandım. iki adet yumurta, iki dal yeşil soğan, dört beş dal maydanoz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, yarım su bardağı süt, üç su bardağı un, kızartmak için sıvı yağ kullandım. Derince bir kasenin içerisine iki adet yumurtayı alıyorum. İçerisine yarım su bardağı sütü koyuyorum. Daha sonra bu iki malzemeyi güzelce çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bu tarifte kullanmış olduğum peynir tuzlu olduğu için içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. yirmi beş gram beyaz peynir ve yirmi beş gram rendelemiş olduğum kaşar peynirini koyuyorum. Bunları da spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. iki dal yeşil soğanı küçük küçük doğradım. Onları da ekliyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Soğanı da karıştırdıktan sonra artık yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Oldukça cıvık bir hamur elde edeceğiz. O yüzden ununuzu eklerken sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumuzun içerisine bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Daha sonra kalan unumuzdan da bir kısmını tekrar ekliyoruz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hamurun içerisindeki spatulayı çıkartıyoruz. Özlü bir hamur elde edene kadar elimizle yoğuruyoruz.
Hamurumuzu yeterince yoğurduktan sonra tezgahımızın üzerine biraz un serpiyoruz. Daha sonra hamuru tezgahın üzerine alıyoruz. Bu tarifimde merdane ya da oklava kullanmıyorum. Hamur çok yumuşak olduğu için elimizle açmamız yeterli olacak. Hamurun üzerine biraz un serptikten sonra parmaklarımızla içten dışarıya doğru bülterek açıyoruz. Yuvarlak bir form elde edeceğiz. O yüzden de elimizle arada bir de kenarlarını düzeltiyoruz. Bu arada ocağımızı da sıvı yağımızı koyduk. Hamurlarımızı kızgın yağda kızartacağız. Hamuru şöyle bir elimizle düzelttikten sonra rulet yardımıyla ilk önce ikiye, daha sonra tekrar ikiye keserek sekiz parçaya bölüyoruz. Bu güzel kahvaltılık tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kesmiş olduğum hamurların hepsini tahtanın üzerine koyuyorum. Ocağımıza koymuş olduğumuz yağı şöyle bir hamur parçasıyla kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi etrafından kabarcıklar çıkıyor. Yağımız yeterince kızmış. Kesmiş olduğumuz hamurları kızgın yağın içerisine koyuyoruz. Bu arada bu aşamadan sonra artık ocağımızın altını yarım ateşe getirdik. Pişilerin yavaş yavaş içini çekerek pişmesini istiyoruz. Eğer yüksek ateşte pişirirseniz dışı pişer, iç kısmı hamur kalır. Pişileri şöyle bir kontrol ediyoruz. Alt kısımları çok güzel bir şekilde kızarmış. Sırayla kontrol ederek diğer yüzlerini çeviriyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Ayrıca diğer tariflerime de göz atmayı sakın unutmayın. Pişilerin diğer tarafını kızarttıktan sonra kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kızarmış. Artık pişilerimizi tavadan alıyoruz.
Bu pişinin yapımı oldukça kolay. Gördüğünüz gibi oklava ya da merdane kullanmadan kolay bir şekilde elinizle açarak lezzetli kahvaltılıklar hazırlayabilirsiniz. Pişilerin hepsini bu şekilde hazırlayarak servis tabağımızın üzerine aldık. Üzerine ince ince doğramış olduğum maydanozlardan da serpiyorum. Böylelikle görüntüsü de güzel olmuş olacak. Artık sizler için sunum zamanı. Bir parça pişi alıyorum ve sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi de oldukça güzel bir şekilde pişti. İçerisindeki peynirler de lezzetine lezzet katmış oldu. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bu güzel pişi tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.